Hayvanlar uzun yıllardır insanların dostu olmuştur. Birçok insan evlerinde hayvan beslemekten ve onlarla dostluk kurmaktan keyif alır. Hayvanlar ve insanlar arasında gerçekleşen iletişim bazı zamanlarda çok daha farklı boyutlarda olmuştur. İşte insanların hayatını kurtaran hayvanlar. Filipinler açıklarında tuna balığı avlayan Ronnie Dabal'ın teknesi yakalandığı sert fırtına ve şiddetli dalgalardan sonra devrildi. Adam teknesi devrildikten sonra 24 saat boyunca plastik bir parça üzerinde yaşama tutunmaya çalıştı. Fakat şiddetli dalgalar ve kötü hava koşulları Ronnie Dabal'ın gücünü tüketmeye başlamıştı. Denizin ortasında bir başına duran ve kurtulmaya çalışan adamın imdadına ise kahraman yunuslar yetişti. Suyun üstünde plastik bir parçaya tutunan adamı yaklaşık olarak 30 yunus karaya doğru itmeye başladı. Bu 30 yunus dönüşümlü olarak adamın tutunduğu parçayı karaya doğru itti ve sonunda onu Berenge şehrine ulaştırdı. Sahile geldiğinde kendinden geçen adama bölgedeki yerel halk müdahale etti. Meksika'da yaşayan bir ailenin ahşap evinde aniden bir yangın çıkmıştır. Yangından kurtulmaya çalışan aile 4 yaşındaki çocuklarını evden kurtaramaz ve çocuk içeride kalmıştır. Yangın esnasında uyumakta olan Evan Saul isimli küçük çocuğun imdadına evin Roscoe ismindeki köpeği yetişmiştir. Köpek küçük çocuğun uyanması için çocuğun odasına kadar gider ve devamlı olarak havlar. Kahraman köpek çocuğu uyandırır ve çocuk yangından çıkmıştır. Roscoe isimli köpeğin ise vücudunun %30'u yanmıştır. Colorado'da bebek bakıcılığı yapan Megan Howard, bakmakta olduğu küçük Hannah'ın kahvaltısını verip yemesi için onu salonda yalnız bırakmış ve mutfağa gitmiştir. Yemeğini yerken bir parça Hannah'ın boğazına kaçınca küçük kız nefes alamamaya ve boğulmaya başlamıştır. O sırada Megan'ın söylediğine göre Willy isimli papağan daha önce bağırmadığı kadar yüksek sesle çığlık atmaya ve kanatlarını yüksek sesle çırpmaya başlamıştır. Devamında ise anne bebek diye söylediğinde Megan salona gelip küçük kızı kurtarmayı başarmıştır. İngiltere'de yaşayan Simon Stiggle bir gün odasındaki koltuğa uzandı ve aniden şeker komasına girdi. Karısı adamın koltukta uyuduğunu sanarak odadan çıktı. Şeker komasına giren adamı gören ailenin evcil tavşanı Dory, komadaki adamın göğsüne atlayarak adamın kulağını yalamaya ve göğsüne ayakları ile yumruk atmaya başladı.
Küçük tavşanın bu hareketleri adamın karısını durumdan haberdar etti ve kadının sağlık ekipleri çağırmasına yol açtı. Hastanede yapılan müdahaleler ile yaşama dönen adam, tavşanın o anki verdiği tepkiler ile kurtulmuştur. Buddy isimli bu köpek özel eğitim almış bir Alman çoban köpeğidir. Bir gün Buddy'nin sahibi aniden nöbet geçirir. Köpek bu durumu hemen anlar ve yardıma ihtiyacı olan sahibi için telefona koşar. 911'i tuşlayan köpek çağrı sırasında havlayarak telefondan yardım istemeye çalışır. 911 çalışanları aldıkları bu çağrıya ve köpeğin havlamalarına karşın adamın adresine bir ambulans gönderir. Kahraman köpek Buddy'nin yapmış olduğu çağrı ile sahibinin hayatı kurtulmuştur. Buddy aslında bu durumlarda eğitim almış bir köpektir. Buddy isimli bu özel eğitimli köpek nöbetleri tanımak ve yardım çağırmak için eğitilmiştir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ya Meraktan kanalımızı takipte kalın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.